Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft TikTok'la yeniden beraberiz arkadaşlar. Bugün Minecraft TikTok'un üçüncü bölümünü çekiyorum. Yanımda Ahmet var arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ekranda da yazıyor like artı sub artı comment. Arkadaşlar ben Ahmet'e veriyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Arkadaşlar o zaman videoyu başlatalım. Tabii tepki vereceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi.
Evet, doğru söylüyor. Bir sürü like atın, tam iki yüz tane.
<laughs> Arkadaşlar siz iki yüzden fazla atın. Bu ne? Ya bunların hep moddan yapıyorlar Ahmet, değil mi ya?
Evet.
Bu ne yapacak? Pixel Craft Art diye biri yapmış. Oo, çok iyi animasyon. Arkadaşlar animasyon çok iyi yapmış. Sanki kum taşı kırıyormuş gibi.
Evet.
Creeper geldi. Lav var. Ay dur. Çıktı arkadaşlar. Üzgünüm. M C Pro gibi biri yapmış. Bu ne yapacak? Ne yapıyor? Yok. Yok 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 yok. Yok, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Yani onun içine giremez. Belki oyun buglanır da içinde sıkışır ama onun içine öyle bir şey yok. İçinde bir de Creeper vardı. Minecraft Memes diye biri yapmış. Oo, bir sürü köylü koyuyor. Altını mı kıracak? Yok, ateş edecek. Of. Çok iyi. Çok iyi değil mi Ahmet?
Evet, çok iyi ya. Biz de yapsak mı ya?
Evet arkadaşlar, ben benim yeni bilgisayarım geldiğinde ben de Minecraft videoları çekmeye başlayacağım. Biz de yapacağız. Vay.
Vay.
Bütün biyomları geziyor adam.
Evet. Vay. İnsana bak. Ah, camın içinde kaldı.
Yok. Bir dakika. Arkadaşlar adam bütün biyomları gezdi. Nereye girdi? Yok, bayağı güzel. Bayağı güzel. Ben bunu çok beğendim.
Ben de arkadaşlar bunu kesinlikle abone olmalısınız. Tam iki yüz tane, elli bin tane abone olun.
Tamam. elli bin kaç acaba? Onu biliyor musun? Neyse. elli bin çok fazla bu arada. O kadar abone olacaklarını sanmam. Ama eğer o kadar abone olursanız da sevinirim arkadaşlar.
Hepimiz de seviniriz. Minecraft'a like atın ve şimdi söylüyorum arkadaşlar.
Neyse. Neyse izle. Oo arkadaşlar bir dakika, normal dünyadan kapı açtı.
Oo.
Bunda Bevo diye biri yapmış şimdi. Göreceğiniz arkadaşlar gerçek dünyadan bir kapı açtı. Skyblock dünyasına gitti. Çok iyi. Bu ne yapacak? Nereye gidiyor?
Ne yapıyor bu?
Bu hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Bu sana, bu arkadaş sanırım bir deli.
Hayır, öyle şeyler yok. Arkadaşlar, aa ben anladım. Arkadaşlar bu shader'ı açmış. Böyle baş döndürücü hareketler yapacak. Anladım. Her geçtiği yerde de şey doğduruyor.
Bu da birisi yapmış.
Peki. Aa bu da çok iyi bir animasyon.
Görmüyorum. Oy evet, taşları kırıp taş kırığı yapıyor.
Yok hayır, animasyon olarak çok iyi.
Evet.
Arkasından da Steve geldi, çok iyi. O Steve miydi şey? Aa Marso. Bu kim?
Bu Minecraft değil arkadaşlar.
Adam Minecraft'ta gerçek dünyanın karşılaşmasını yapıyor.
Hı.
Hayır, adam Minecraft'ta G T A'nın karşılaşmasını yapıyor.
Aa, evet.
Adam neyle neyin karşılaştırmasını yapıyor? Ben anlamadım arkadaşlar.
Ben de.
Düştü.
<laughs> Evet.
<laughs> Yataktan düştü. Bu ne?
Bu ne ya? Ne arkadaşlar, bunu kim yapıyor? Anlamıyoruz.
İyi de bunu herkes biliyor ki.
Evet.
Neyse.
Vay canına.
Aa bir dakika, bu adam farklı.
Bu adam cidden farklı.
Ne yaptı bu?
Hiçbir şey yapmadı sanırım.
Sanki orada blok varmış gibi oldu. Bakın orada blok var ya. Orada boş olan yerleri de oyun blok olarak sayıyor diyor. Adamın anlatmaya çalıştığı bu.
Bakın. Bunu kim yapmış?
Mojang. Güzel. Bu ne? Ben Minecraft'ın böyle başladığını bilmiyorum valla.
Ben de. Böyle başlamıyor aslında.
Oyun mu çöktü?
Evet, oyun çökmüş.
Anlamadım. Stand stand. Bu ne? Ya hayır. Hayır, orada herkes bilir. Aa, ne oldu? Aa, aa. Çok iyi.
Vay canına. Arkadaşlar bunlar çok iyi.
Aa, bir dakika, önü açıldı oradan.
Aşağı atladı.
Bu ne?
Bu ne?
Arkadaşlar bence çok güzeldi.
Bunda. Bunda.
Bakın ben anladım. Oradan gitti, her yere gitti. Sonra gene oldu, aynı yere düştü. Aa, adam gerçek Minecraft'taki camları yapıyor. Of, çok iyiymiş.
Evet. Arkadaşlar buna, buna da abone olun. Her şeye abone olun.
Bu ne? Çok güzel. Bu arada arkadaşlar bu bu video yeni yayınlandı. Yani yeni yayınlandı dediğim, durun bir saniye durdurayım. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Bakın sadece bir gün önce yayınlanmış. Yani ben bu videoyu başka bir YouTuber'ın çektiğini sanmıyorum. Yani bunu sadece benden izliyor olabilirsiniz şu anda. Başka bir yerde bulamazsınız bu videoyu. Yani nasıl diyeyim, böyle YouTuber'ların çektiğini bulamazsınız. Yoksa internette siz de benim gibi yazıp bulabilirsiniz yani. Bu ne? Of çok iyi. Ne oldu? Nerede? Aynı oldu. Ha, aynı yere geldi. Tamam, aynı yere geldi. Nereye gidiyor?
Bu ne yapıyor? Şaşırdı.
Köye mi? Yok yok, ben anladım bu adamı. İzle bak ne olacak. Benim düşündüğüm gibi değilmiş. Ne yapıyor bu? Aa çok iyi. Su mu veriyor? Yok.
Onu uyutuyor onları.
Adam Nether portalı yapıyor. Yanlış koydu. <laughs> Yanlış koyunca lava atladı. Ve çöktü.
<laughs> Evet, çok iyi arkadaşlar.
Çok iyi.
Kendisini öldürmesi bile çok iyi.
Aa bir dakika, adamın eli kaktüs.
Evet, bu kaktüs adam.
<laughs>
Hmm.
Adam bir komutla yaptığına bakın. Uf, uy, ay çok güzel. Adam cidden kaktüs adammış.
Aha bu kap. Vay canına. Bakın.
Bir dakika, ben anladım. Adam oraya milyon tavuk koyacak, kenarını kıracak ve ne olacak sen izle. Hey, tavuk atar. <laughs>
Ay tavuğa bak. Tavuklara bak.
Evet arkadaşlar, tavuktan yapılma bir silah icat edildi. Minecraft'ın en güçlü silahıymış, duydunuz mu? <laughs> Adam tavuk atar yaptı.
Arkadaşlar siz de bunu atmayı yapmayı deneyin. Bu mağaraları keşfedip bütün her şeyi yapın.
Bir dakika ya. Adam katman kayasını nasıl kırdı?
Evet arkadaşlar.
Ha, Minecraft'ın Minecraft'ın tersini anlatıyor, tersini.
Ay.
Oyunda taşı kıramıyorsun, gidiyorsun katman kayasını kırabiliyorsun, öyle bir şey. Adam oyunun tersi haline getirmiş.
Evet.
Bu ne yapıyor?
Vay canına, bir sürü canlı slime canavarını yaratacak sanırım.
Slime canavarı ne ya? Neyse. Aynen slime'a benzedi biraz. Bir, bir, bir yüzünü görebilsem, konuşamadım. Bir yüzünü görebilsem ne olduğunu anlayacağım. Adam adam gardiyan yaptı. Minecraft'taki gardiyandan yaptı.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika.
Aha!
Ben anladım olayı. Hani bu tilkiler tavuklara saldırıyor ya. Adam lavın altına tavuk koydu. Üstünü şey çitle kapattı. Ay çit diyorum işte, tabelayla kapattı. Lav, lav tavuğun üzerine dökülmedi ama tilki lava atladı onu yakalamak için. Çok iyi. Bak burada da aynısı.
Sonra da tavuk ölüyor.
<laughs> Coffin Dance. Adam Coffin Dance eklemiş oyuna. Robin's Craft diye biri yapmış. Ben de söylemeyi unutuyorum arkadaşlar bazen kimin yaptığını. Siz bakabilirsiniz. Adam Minecraft'ı gerçek hayat yapmış. Bu ne, Nether portalı yapacak. Nether portalı yapacak. Nether'da mı?
Ama böyle bir nedir bu portalı hiç görmedik.
Yok, böyle de yapılıyor.
Aa.
Yani ben öyle biliyorum.
Vay canına, nedir portalı yapmıyormuş.
Çok iyi. İyi de böyle bir şey yok.
Evet.
Gene mod. Gene mod. Ya da komut. Aa, gene aynı yere çıktı. <laughs>
Oha, bunun ismi ne ya?
Steve Skins diye biriydi sanırım. Görmedim.
Oo.
Aa, slime'lardan parkur yapmış. Çok güzel.
Çok iyi, çok iyi.
Oradan zıplayabilir mi?
Arka.
Ha, oraya değil, ben içine zıplayacak sandım. Orayı kapattı.
Vay.
Aa, adam orayı kapatınca bu yer, buraya ışınlandı.
Adam uçtu.
Ve bir daha mı düşecek? Yok, bir komut yazdı. O, yok, Spafli diye biri yaptı bunu. Aa, adam modla yeni kapılar yüklemiş.
Aha. Bir sürü su çıktı.
Burada da balıklar var. He, çok güzel. Adam bir de gizli bölme yapmış.
Böyle. Vay canına.
Bir de adam nasıl boğulmuyor?
Evet.
Adam bütün Minecraft karakterlerini, pardon, işte canavarlarını, karakterlerini falan gösteriyor. Bu ne? Ghost.
Hayır, o hayalet bir şey.
Biftek. Yok, o ghost. İngilizce ghost. Hayalet demek. Bu ne? O düğmeye mi basacak? Ama çok iyi olacak, olur. İnanamıyorum. Ama milyon tane kum. Vallahi olan olan şey oldu. Neydi? Adı neydi ya? Neyse, olan domuza oldu.
Hı hı.
Aa, adam mangal yaptı.
Aa, evet.
Ha, çok iyi.
Oh.
Bunda ne yapacak? Bir tane blok mu yapacak?
Ee,
Aynen. Aa, yok, skyblock adı. Yok, anlamadım. Çimen yaptı. Of, çok iyi yaptı ama.
vay canına, baksanıza. Arkadaşlar buraya bir
Adam chest de yaptı.
sandık yaptık.
Mükemmel.
Gibi.
İngilizce'de chest demek sandık. Ben İngilizce kullanıyorum.
Adam ağaç yaptı. Yok yok anla ya, mükemmel yaptı. Yani hiçbir şey diyemiyorum. Adam Skyblock adası yaptı ya.
E ben, ben buraya ben buraya isminin oyununu gördüm. Arkadaşlar kesinlikle bu oyunu da indirmelisiniz.
Arkadaşlar Minecraft'ı cidden indirin. Çok eğlenceli oyun. Yani eğer sevmiyorsanız da bir bakın derim. Çünkü oyunda herkesin seveceği tipten şeyler var. Mesela mekanizmalar var. Oyunda gelişme var, survival. Veya T N T patlatıp stres alabiliyorsunuz. Ve benzeri bir sürü şey. Aa, o, ay. Adam komut bloklarıyla çok güzel bir şey yapmış. Ben de yaparım. Ben, ben devrelerde ve komut bloklarını seviyorum Minecraft'ta.
Ben de öyle öyle bir yaratık yaratabiliyorsun. Video fırtınası.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İyi de bir dakika. Adam oradan o kadar yüksekten düşünce nasıl ölmedi? Altın elma mı yemişti? Neyse. Hem hasar yediğini de gördüm. Game Mode birde olamaz. Yani ben öyle gördüm. Belki de yanlış görmüşümdür.
Enderman bakın.
<laughs> Enderman'in boyuna bakın, çok uzun. Adam anladım. Arkadaşlar hani Enderman'ler oktan kaçam kaçıyorlar ya. Adam Enderman'in üstündeki bloğa ok attı. Sonra o bloğu kırdı, oklar Enderman'in üzerine düştü. Yok baga girdi, yok bir şey oldu. <laughs> Ne oldu orada?
<clears throat> Bilmiyorum.
Oklar, oklar Enderman sayesinde bir yerlere mi ışınlandı?
Bakın.
Bakın bu da komut bloğuyla. Ben de yaparım bunu.
Herkes yapar yani.
Ama güzel olmuş. Yani nasıl anlatayım? Adam bir hikaye tasarlamış. Böyle hikayemde bu olacak, bu olacak şeklinde bir hikaye tasarlamış. Çok güzel olmuş. Komut bloklarıyla güzel bir iş çıkarmış. Daha her biyomdan her biyoma atladı.
Evet.
Benim başım döndü. En sonunda da Steve Skins yapmış. Bu ne? Aa, modla yeni bloklar almış. Böyle bir blok yok. Ya da yeni sürümde mi var ben de bilmiyorum.
Baksanıza arkadaşlar çok büyük.
Çok büyük. Çok büyük. Adam malikane yapar.
Çok büyük mü? Hayır, bence arkadaşlar yani bu bir bu bir bence bir ev yapıyor. Yani eve benziyor.
İşte malikane. Malikane çok büyük ev demek. Adam malikane yapacak bunun içine. De bayağı uzun. Karşıdan karşıya gitmek adamın yarım saatini alıyor ya Game Mode birde.
Evet.
Ay, aynen Game Mode birde. Game Mode sıfırda iki saatte belki varar sonuna.
Arkadaşlar buna kesinlikle abone olmalısınız. Ev yapmıyormuş.
Bu ne yapıyor? Futbol sahası mı bu?
Evet.
Yok ne bu? Ben anlamadım.
Ben
Anlayanlar yoruma yazabilir. Çok güzel yaptı ama neye benzedi?
ben anladım. Evet, neye benzedi olduğunu anlamıyoruz.
Minecraft Mini diye biri yapmış. Bu ne? Altındaki bloğu kıracak bir yere düşmedi. Ben bir yere düşecek diyecektim.
Ha düştü. Nereye gidiyor? Bye bye. Aa, bu ne? Bu ne ya?
Baba sonra cız yapıyor.
Aynen. Cıf. Neyse bu ne?
<laughs>
Çok iyiymiş.
Evet, çok iyiymiş.
Her türlü kıyafet değişiyor. Herobrine gözler oldu bir ara. Herobrine. Ha, Marco Tuillo diye biri yapmış. Of.
Arkadaşlar.
Adam devre yapmış. Of. Ne yaptığını anlasam ben de yaparım da.
Yani kolaydı.
Adam bildiğin kum atar yapmış.
Kum atıyor sonra da buraya
Hayır. Bu makina ev... Hayır. Bir dakika.
cam yapmak için.
Bu adam otomatik cam makinesi yap yapmadı de bana. Adam otomatik cam makinesi yapmış. Çok iyi.
Evet.
Bu ne?
Aa, adam adam Minecraft'ın eğitimini yapıyor bakın.
Evet arkadaşlar, adam gerçekten Minecraft enderman'i yapıyor. Çok iyi. Ben de böyle el işi videoları çekebilirim. Belki bir kanal daha açarım. Böyle Minecraft el işi çekerim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoları kesinlikle izlemelisiniz.
Aa bitti. Bitti mi?
Bitti ha.
Aynen bitti. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun o zaman. Bugün Ahmet'le birlikte bir TikTok videosu çektim. Hadi o zaman arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.